Haris İbni Süveyd, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Abdullah İbni Mesud bize iki hadis bildirdi. Bu ikisinden biri Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den, diğeri ise kendi nefsindendir. Kendi nefsinden bildirdiği haberde şöyle dedi. Bir mümin günahlarını sanki kendisini dağın altında oturuyormuş da dağ üzerine düşecekmiş gibi görür. Bir facir ise günahlarını burnunun üzerine konan bir sinek gibi görür ki o eliyle onu kovar. Abdullah İbni Mesud'un bize bildirdiği ikinci haber ise Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'dendir. Resulullah aleyhisselam buyurdu ki, muhakkak ki Allah azze ve celle kulunun tövbesinden dolayı şu adamın sevincinden daha fazla sevinir. Yolculuğa çıkan bu adam devesinin üzerinde yiyeceği ve içeceği olduğu halde kimsenin olmadığı ıssız ve korkutucu bir yerde mola vermiş ve orada uykuya dalmıştı. Uyandığında üzerinde yemeği ve içeceği bulunan devesi gitmişti. Bu adam devesini aramaya çıkmış ancak aşırı sıcak, susuzluk ve Allah'ın dilediği diğer şeylerden dolayı mola verdiğim yerime döneyim demişti. Mola verdiği yerine döndü ve tekrar uykuya daldı. Uyanıp başını kaldırdığında devesini yanında buldu. Hadis-i şerif Allahu Teala'nın sonsuz merhametini çarpıcı bir şekilde ortaya koymakta, günahlarla kirlenen gönülleri bağışlanma ümidiyle serinletmektedir. Kainatın sahibi olan yücelerden yüce bir varlığın, cücelerden cüce bir insanın kendisine yönelmesinden ve beni affet diye yalvarmasından bu derece hoşnut olması doğrusu şaşırtıcıdır. Demek oluyor ki insan Allahu Teala'nın yanında basit bir varlık değildir. Tam aksine Rabbini tanıdığı sürece önemli bir şahsiyettir. Muhtelif sahabiler tarafından bize ulaştırılan bu hadis-i şerifin bazı rivayetlerinde devesini kaybeden adamın düştüğü ümitsizlik daha çarpıcı ifadelerle anlatılmaktadır.
Devesini bulmak için tepeden tepeye koştu, hiçbir yerde bulamadı. Sonunda artık devemi bulamayacağım, bu ıssız çölde açlık ve susuzluktan ölüp gideceğim diye bir gölgeliğe çekildiği, elbisesiyle yüzünü örtüp ölümü beklediği tasvir edilmektedir. Ölümü beklerken yeniden hayata kavuşmak, insanoğlunu en fazla sevindiren bir olaydır. Hadisimize göre insanın el açıp yalvarması, bağışlanma dilemesi, Allahu Teala'yı bundan da çok memnun etmektedir. Hadislerde geçen Allahu Teala'nın memnuniyeti, hoşnutluğu, sevinmesi gibi ifadeler mecazi sözlerdir. Bu gibi sözlerle Allahu Teala'nın kulundan razı olduğu ve onun isteğini hemen yerine getireceği anlatılmaktadır. Hadis-i şerifteki misalden şunu da anlamaktayız. İnsan bir günah işlediği zaman şeytanın eline düşer. Şeytanın eline düşen kimse ise çölde devesini kaybeden adam gibi helak olmak üzeredir. Fakat Allahu Teala'ya yönelip tövbe ve istiğfar ettiği zaman şeytanın elinden kurtulur, Cenab-ı Hakk'ın bağışını ve rahmetini kazanır. Allahu Teala kullarına karşı son derece merhametlidir. Kendisinden af diledikleri takdirde onları bağışlamaya hazırdır. Her zorluktan sonra bir kolaylık, her sıkıntıdan sonra bir ferahlık gelir. Bu sebeple insan Rabbinin rahmet ve merhametinden hiçbir zaman ümit kesmemelidir. İnsan devamlı surette kendini hesaba çekmeli, günahlarından tövbe etmelidir. İnsanın kasten yapmadığı hataları Allahu Teala bağışlar. Nitekim devesine kavuşan adamın aşırı sevincinden dolayı Allah'ım sen benim Rabbimsin diyecek yerde sen benim kulumsun demesi günah sayılmamıştır. Anlaşılması zor bazı konuları Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zaman zaman böyle misallerle anlatmıştır. Bu hadis-i şerif günahlarının bağışlanıp bağışlanmayacağı endişesinden insanları kurtarmakta, tövbe eden kulundan Allahu Teala'nın nasıl hoşnut olduğunu açıklayarak büyük bir güvence vermektedir. Tövbe etmeye bundan daha büyük bir teşvik düşünülemez. Günah işleyince hemen kalb ile tevbe ve dil ile istiğfar etmelidir.
Kalbe gelen her sıkıntı ve karartı, tevbe, istigfar ve pişmanlık ile ve Allahu Teala'ya sığınarak kolayca giderilir. Fakat bu alçak dünya için gelen karartı, leke, kalbi büsbütün karartır. Bunu temizlemek çok güç olur. Dünyaya düşkün olmak günahların başıdır. Hadis-i şerifi bunu göstermektedir. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, Hazreti Ali şöyle buyurur. Ebu Bekir radıyallahu anh doğru sözlüdür. Ondan işittim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, günah işleyen biri pişman olur, abdest alır, namaz kılar ve günahı için istiğfar ederse, Allahu Teala o günahı elbette affeder. Çünkü Allahu Teala Nisa suresi 110. ayetinde biri günah işler veya kendine zulmeder, sonra pişman olup Allahu Teala'ya istiğfar ederse, Allahu Teala'yı çok merhametli ve af ve mağfiret edici bulur buyurmaktadır. İstiğfar, günahın affını istemek, estağfirullah demektir. Estağfirullah, günahlarımı affet Allah'ım demektir. İstiğfar etmek, günahların affına sebep olan iyilikleri yapmaktır. Mesela Kur'an-ı Kerim okumak, sadaka vermek ve diğer hayır hasenatta bulunmaktır. Tevbe, haram işledikten sonra pişman olup Allahu Teala'dan korkmak, bir daha yapmamaya azmetmek, karar vermektir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, tevbe, günahtan sonra o günahı bir daha yapmamaktır. Sükutu tefekkür, bakışı ibret olup çok istiğfar eden kurtuldu. Rızka kavuşan çok hamd etsin. Rızkı azalan istiğfar etsin. Günahlarınız çok olup göklere ulaşsa, tevbe edince Allahu Teala tevbenizi kabul eder. Günah kalpte bir iz bırakır, tevbe ve istiğfar edilince o leke kaybolur, kalp cilalanır. Günahtan hemen sonra tevbe etmek farzdır. Tevbeyi geciktirmek de büyük günahtır. Bunun için de ayrıca tevbe etmek lazımdır.